Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft çok oyunculuğu hayatta kalma serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımızda Yavuz var. Yavuz hoş geldin.
Buldum.
Arkadaşlar bugün şey yiyecekle ilgili çok büyük bir sorun yaşadığımız için bir tane ambar yapacağız bu araziyi temizledikten sonra. Burayı dümdüz yapalım diyorum. Şuraya da biraz toprak ekleriz. Sonra kocaman bir ambar yaparız. Ben şurada bir koyun gördüm bak. Ben bir etrafa bakayım, hayvan var mı ya? Biraz hayvan açısından eksik bir yere geldik sanki.
Galiba.
Yok, köyde ben birkaç tane şey gördüm de inekleri güzel çitlerin arkasına koymuşlar. Ben bir şöyle yukarıya gideyim bakayım. Buralarda da hayvan var mıdır ki yukarıya? Buralarda pek hayvan yok gibi. Neyse, etrafı boşalttığımız zaman büyük ihtimalle hayvanlar doğar diye düşünüyorum ya.
Ee,
Ağaçlar yüzünden doğmuyorlar büyük ihtimal.
ahırı evin önüne mi yapacağız?
Efendim?
Ahırı evin önüne mi yapacağız?
Tabii, neden olmasın?
O zaman ben ağaçları kesiyorum oradaki.
Zaten ağaç kalmadı pek.
Şu araziyi işte dümdüz yaparız. Bak şuraya kadar falan bir dümdüz yaparız. E, toprağı da düzleriz suyun oradaki. Ben iki dakika toprak almaya gidiyorum evden. Bu arada bir şey diyeceğim. Şu an yiyecekle ilgili sıkıntı yaşıyoruz ya.
Evet.
Herkes şunlardan alsın. Al bak Arda, bu senin. Yavuz bu da senin. Yiyecek kıtlığı yaşıyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, tamam mı?
Tamam. Buraları kırıyor muyuz? Kırıyoruz.
Aynen aynen, buraları bir güzel kıralım. Hem ağaçlardan da elma düşüyor. İyi oldu.
Çok ses kalabalığı oldu.
Tabii canım, kalabalık olunca ne güzel oluyor baksana. Bu tek başına e, yaklaşık bir buçuk iki saat sürer. Üç kişiyle yarım saat bile sürmez. Buraya kadar yeterli olur büyük ihtimalle ya. Bir de
Tamam, boşluğu dolduruyorum.
bir de şöyle buradan düzlememiz lazım. Nereye kadar götürdüm ben?
Ben eskiden <clears throat> telefondan Minecraft videosu çekerken eski kanalımda şey yapıyordum. Arkadaşlar bugün ahır yapacağız diyordum. Ahırı yapmaya başlıyordum. İşte şöyle gö- e, biraz başlıyordum. İşte ilk duvarını bitireyim. Ben videoyu devam edeceğim diyordum. Durduruyordum. Game mode'a geçiyordum.
Ya öyle şey mi olur? Ben e, benim yaratıcılık için ayrı dünyam var. Hayatta kalmak için ayrı dünyam var. Öyle oyunun tadı çıkmaz ama yani kaynakları toplamak için vakit harcamalısın. Çünkü vakit harcarsan e, harcadığın vakti o, o şekilde değer anca. E, bu tepenin bize biraz
Akşam ne oluyor?
gece oluyor da şey, şurayı bir halledelim iki dakika hızlıca. Geçeriz içeriye ya. Ya da tamam gelin ya, canavarlar doğmasın, bir daha canavarlarla uğraşmak istemiyorum.
Videodan önce çok sıkıntı yaşadık.
Ben az önce bayağı bir odun toplamıştım ama inşallah yeterli olur. Olmazsa da tekrardan şey yaparız, o sorun değil de. E arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bu yapacağımız ambarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bize mi diyorsun?
Ambar güzel olacak.
Kırmızı beyaz olmasa da yine de güzel yapmaya çalışacağız.
Benim
Neredesin Yavuz? Göremiyorum seni.
bir tane tepecik var, onun üzerine kazıyorum.
Ha, şuraya kadar yapalım. E, gerisinde yapmayalım. Tamam, buradan fazlasını kazmayın. Bu yeterli.
Şurayı bir düzleyelim ama.
Evet, şey şurayı da taş olan yerleri kazalım. Toprakla yerleştireceğiz buraları. Bir bakayım, bayağı kocaman arazi oldu burası ya.
Tamam. Vallahi güzel oldu.
Şey,
Bunu yaptıktan sonra benim bir küçük bir işim var köylülerle ilgili.
tamam, ben şimdi şöyle yapalım diyorum. Önce şuraya küçük bir tarla ayarlayalım biz. Hayvanları getirirken yiyeceğe ihtiyacımız olacak. Şey, kemiğimiz falan da varmış, iyi oldu.
Taş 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 üzerimde var. Sopa da var. Tamam. Şöyle çapa yapayım mı size de şeyleri toplamak daha iyi.
Ee, ben çapa yaptım ya, çapaya ihtiyacım yok. Şuraya şöyle küçük bir e, tarla ayarlayalım işte.
Yok dur dur ben şeye gidiyorum. Köyün tarlasındaki şeyleri çalacağım. Dur.
Onların çoğunu ben çaldık diye biliyorum ama şey tamamını şey yapma, arada şey olsun istiyorum, su olsun istiyorum.
Ha, tamam.
Şey şu şekilde aralarından biraz su geçse yeterli Arda ya, başka da bir şeye ihtiyacımız yok.
Şu çapa var mı ben yapayım?
Bende var ama istersen kendine de yapabilirsin. Aynen, ben toprakları koyuyorum, sen de onları çapala. Çünkü hayvanları getirmek için yiyeceğe ihtiyacımız var. Ayrı, aynı zamanda bizim de yiyeceğe ihtiyacımız var. Şimdi bende şöyle biraz tohum var. Evde başka bir şey var mı baksana Arda.
Bakayım. Evde başka bir şey yok.
Patates falan. Ha, patatesler de var. Onun dışında şu kemikleri de alayım. Bir an önce elimizde kullanabileceğimiz miktarda şey olsun. Ha, sen o inekleri mi getiriyorsun? İnekleri nereye koyacaksın?
Evin içine koyacağım şimdilik. Sonra şeydeki çitleri hızlayacağım. Köydeki alan yapacağım. Küçük bir tane.
Tamam. Tamam, ben şimdi şunları bir büyüteyim. De çünkü bunlardan bol bol lazım.
Elinizde buğday tutmayın bak size geliyor.
Buğday tutmuyorum ben şu an.
Hı, tamam. Aha.
Sen onları evin içine götür.
Evin içine götüreceğim. Diğerinin gelmesini bekliyorum.
Tamam, ben diğerini arkadan ittiriyorum. Pek hoş bir görüntü değil ama
O biraz inatçı ya. Bak gördün mü elimde ne var?
<laughs> hapsedeceğimizi anladı herhalde, o yüzden.
Bak bak bak. Elimde ne var bak.
Tamam, sen onları evin içine götür.
Eyvah yüzlerine kapandı kapı.
Oradaki şeyi kır ya. Ya gitsene.
Bunlar geçemiyor mu kapıdan?
Kapıyı da bir kır istersen.
Geçirebilirler.
İneğe vurdum. Heh, girdi içeri.
Tamam, ben de bunu aldım. Bu da geliyor peşimden. Geliyor inşallah.
Tamam. Kapı kapı kapı.
Ne kadar şey ya, inatçı. Bana bakmıyor ki, size bakıyor. Allah'ım ya. İnekle uğraşıyoruz. İnekle inek oluyoruz. Yavuz, inekleri sana kilitliyorum.
Bak
Al orada tohum, e, şey buğday verdim sana.
bak
Onları bir de çiftleştirirsin, şey olsun.
bak bak elimde var. Arda çekil, Arda çekil. Bak bak.
Duydun mu beni Yavuz?
Görmüyor musun? Duydum duydum.
Onları çiftleştir bir de.
Dur Arda. Geri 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 geri. Bak. İttir arkadan ittir. Vur içeri sok.
Yok.
Ya Allah'ım.
Çabuk. Git.
Kapı kimde?
<chuckles> Bende.
Tamam Allah'ım ya.
Dur. Neyse böyle kalsın kapı. Siz ve siz. Tamam.
Tamam, üstümde çok fazla toprak oldu. Şuna bak ya. Bir ömür boyu yetecek kadar toprak var. Allah'ım, bir gün daha bitti bu biz inekleri falan getirene kadar ya. Gelin yukarıya çıkıp uyuyalım.
Tamam. Ee, sizden küçük bir isteğim var. Ee, kova var mı sizde? Ya da boşta üç tane demir.
Sandıkta demir var. Direkt kendin yapabilirsin.
Var.
Ha, tamam tamam. Şey yapacağım çünkü köylü getireceğim bir tane. Ondan büyü alırız. Şey koyacağım. Hayır hayır hayır. Çıkıyordu dışarı inek.
Aman çıkarsa çıksın, zaten ambara koyacağız onu sonradan, çok da uzağa gitmez yani. Şimdi ben bir yapacağım ambara bir bakayım nasıl bir şeydi ya.
Bak.
Ha şuna bak, zombi eti yiyoruz ya. <laughs> Varlık içinde yokluk yaşıyoruz.
Arda dur bir o şu sudan çıkmaya çalışıyorum. Çıkmıyor. Oho burada bir sürü inek varmış.
Evet, onu dedim ya sana.
Ben iki tane başka bir yerde buldum onu getirdim.
Allah'ım ya, sen ciddi misin?
Evet.
Tam bu köylü teknede kalsın şimdilik.
Hem tekneyi birazcık yakına getirelim. Eğer gece o e, şey doğarsa zombi direkt öldürür onu.
Ben buraya başladım. Bu büyüklük iyi mi?
Ben sana-
Hayvanları rahat rahat besleriz. Arda bir baksana.
İyi.
Bende bir sürü huş filan var. Onlar lazım mı? Ladin mi sadece?
Ne o?
Huş ve e, meşe ağacı kütüğü var.
Şey, e, sana bir fotoğraf atmıştım yani etrafında böyle beyaz çarpılar vardı.
Bir sürü.
Onlar için kullanacağız onları.
Huşları tahtaya çevireyim mi kütük olarak mı kalsın?
Tahtaya çevir ya şey, ben ladin çok diye böyle şey yapıyorum. Artık saymadan yapıyorum.
Bu zemini duracak değil mi?
Zemin böyle kalacak. Koyun falan getirirsek lazım olur çünkü. Belki bir ortaya kahverengi yol yapabiliriz.
Ben bir ladin odunu alıp geliyorum.
Şöyle bir şey yapacağım.
Ortadan iki blokluk yürüme yolu olsun mu?
Evet evet, e, ben de onu düşünüyordum.
Şöyle sona kadar. Ben başlıyorum o zaman onu.
Buraları sağ, sağa tıklayabilirsin yani.
Tamam. Ortadan iki blokluk yürüme yolu yapıyorum ben.
Direkt şey de yapabilirdin. Toprağa sağa tıklayıp kahverengi yol da yapabilirdin ama sen bilirsin.
Tahta koyacağım. Daha şekil olur. Boşuna mı topladık o kadar tahtayı yani?
Yo, her türlü bir şekilde kullanacağız hepsini.
Bu mu olur?
Burayı bir sıra daha yükselteyim mi?
Bu mu olur?
Bir sıra daha yükseltirsem bayağı güzel gözükür bence.
Bak hangi olur? Hangisini kullanayım? Bak bu mu bu mu?
Meşeyi kullan ya. Şu çarpılarda falan daha iyi olur.
Beyaz. Tamam, meşeyi kullanıyorum o zaman.
Aynen, meşeyi kullan. İşte ben meşeyi her zaman daha çok sevmişimdir huşa göre. Huş kullanıldığı yere gö- göre güzel. Yoksa oyundaki en çirkin ağaç diyebilirim bence.
Suyu deviriyordum masanın üstündeki.
Şey, Yavuz istersen sen ladin ağaç topla biraz. Orada büyük ağaçlar var ya.
Ben topladım getiriyorum.
Ha, sen getiriyor musun?
Ne?
Tamam.
Tamam. Ee, o zaman
Sen de inekleri düzenli olarak şey yap Yavuz. Gidip çiftleştir de sıkıntı olmasın.
Ben çiftleştiririm şimdi.
küçük olan inek kaçmış ya da köpekler yemiş bilmiyorum. Yok.
Köpekler saldırmaz, onlar evcil. Şu an hem baktığım bir fotoğrafı yapıyorum hem de doğaçlama yapıyorum. İnşallah sonunda güzel bir şey olur.
Hayvanların rahatça dolaşabileceği e, komple bir alan mı yapalım yoksa her hayvan türü için böyle bir oda mı yapalım? Çünkü t- tam şey geliyor. dört blokluk dört tane oda geliyor burada. İki tarafta da.
Ya şimdi zaten etrafımızda her türlü hayvan yok. İnek koyacağız. Koyun etrafta hiç var mı bilmiyorum.
Koyun koyun.
Ondan sonra şu an sadece inek ve koyun var.
Ha,
Bulabilirsek bir de tavuk ve domuz koyabiliriz. Başka da bir hayvan yok çünkü. Dörde dört oluyor yani.
Ee, havuç varsa burada domuz da var.
Ee, patates var ama şey, patatesler şu an büyüyor. Bir tanesini alabilirsin sanırım. Nasıl gözüküyor oradan bu arada? Güzel gözüküyor mu?
garip gözüküyor. Evet ama eşit yükseklikte değiller. Gel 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 gel.
Bakıyorum. Önce bir içeriği halledelim.
Hadi, aha. Hadi bakalım. Düş artık. Heh, biri düştü. Diğeri de düştü.
Bir,
Sonunda suyla düşürdüm onları.
biraz zorlanıyormuşsun gibi sesler çıkıyor içeriden ama.
Evet.
Öyle birazcık, çok değil.
Kap kapıyı kapa kapıyı. İnekler. Heh, aferin inekler. Heh, gir.
Çık çık.
Bak buradayız. Şş,
Evet arkadaşlar, bir bakalım inekleri nasıl içeri sokacaklar.
buraya.
Evet, izliyorum.
Buraya buraya. Buğdayı çek elinden. Heh.
İkinizin elinde de buğday olursa kafaları karışır hayvanların. Ya içeriye girsene.
Öldürelim mi bunu?
Hangisi? Yok, öldürme.
Koyun da geliyor.
Yahu görmüyor mu?
Ben neresi orada kalsınlar ya.
Abi şuranın içine bir tane daha, bir tane daha getirin. Diğerlerini öldürürüz.
Hop hop. Gir. Hadi gir siz ikiniz.
Çete baksana bir Yavuz. Buraya bir an gerçek olabilir.
Kaç.
<laughs> Haberin olsun.
Ya geliyorum, dört tane inekle başım derde girdi.
Abi daha sizden çiftlikle ilgili işler istemeyeceğim ya gerçekten.
Arda niye camdan bana bakıyor?
İzliyor seni sinema şovu gibi.
Durduk iki saniye bakıştık, göz göze geldik. Allah aşkına bakın. Şeye doğru gelsenize. Dağa doğru bakın. Köyün üzerindeki dağ. Bu ev miydi bakayım? Girin bu eve.
Biraz su taşkını olmuş, sele kapılmışlar herhalde.
<chuckles>
Ha şey, daha önce Minecraft'ta böyle bir şey gördüğümü hatırlamıyorum.
Baksanıza gölü.
E, merdivenleri düzelttiğiniz için teşekkür ederim. Kim düzelttiyse. Abi sen şaka mı yapıyorsun?
Ben
Hırsız gibi camı kırıp girdi ya.
Canım yok tabii.
aşağıda cam var, tamir ederim.
Çık evden. Çık, seni kovuyorum bu evden. Git kendi evini yap. Çık, kime diyorum.
Dur ya, tamir edeceğim, tamir edeceğim, vurma.
Önce bozuyor sonra tamir edeceğim diyor. Şimdi bir bakalım nasıl gözüküyor iki dakika.
Benim yok da yapayım.
Allah. Ölmemem lazım, ölmemem lazım. Dört tane creeper'ın arasında kaldım.
Bir şey diyeyim mi?
İnşallah eşyalarım patlamamıştır.
Neredesin sen? Senle, seninle beraber geleceğim. Allah'ım. Yavuz, şey Arda.
Gel Gel benimle.
E, ben giderken sana şöyle bir görev veriyorum.
Efendim.
Şu kısımlar var ya. Açık olan kısımlar. Oraların tamamını meşeyle doldur. Sonra beyaz huş ağacıyla bir tane X yap. Anladın mı?
Tamam.
Hani bir tane ambar gibi. Ben iki dakika şuna yardıma gidiyorum.
Oha! Oha! O
Dur biraz biraz şey yapayım bir saniye.
Ah. Ah.
Meşale yapayım.
Ah.
Heh.
Gel çabuk. Eşyalarım gidecek bak.
Ya sen buraya mı gittin?
Atla.
Ne yapıyorsun sen? Ni- Eşyaların burada. Gel, eşyaların burada.
Orada mı? Nasıl buldun mu? Oh.
Evet, yanıma gel.
He. Ben bu çukura gi- mı girmişim görmeden? He, he, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Kurtar beni, kurtar beni.
Ya Allah'ım.
Kendimi
Tamam, yukarı çık, burada daha fazla kalma.
Dur. Eşyalarımı giyeyim ilk önce. Bir. Ha,
E, meşe odunu var mı?
şuraya. Tamam.
Bende meşe odunu iki tane var. Biraz beklersen geliyorum şimdi. Sen o sırada biraz kazabilirsin.
Gel. Merdiven yaptım. Gel merdiven yaptım gel.
Ben kalkanımı ne ara şey yaptım ya. Üf, bir dakika.
Ya tam iki tane eksik kaldı.
Tamam. Gel çabuk. Ay, kalkanım elimden düşmüş.
Şuraya da blok koyayım çıkamasın.
Yiyeceğin var mı?
Ben bakayım. altı tane tatlı orman meyvesi, on altı tane çürük etim var.
Tamam, sana yeter hepsi onlar.
Hı.
Fazla bile. Hiç kemik alabildin mi diye sorayım.
dokuz tane. Haha. Şimdi gideceğim köpek evcilleştireceğim beş tane.
Aynen, kesin beş tane olur. Bu su kimin? Allah aşkına.
Ya Yavuz ne yapıyorsun böyle ya?
Ne toprakları kırmıyor muydun sen? Bekle. Kalkanımı takmamışım ben ya.
Su var ama terbiyesiz. Burayı sen mi böyle yaptın?
Hayır, Arda suyu koydu. Ama bak ben şey yaptım. Dur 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 vurma göstereceğim, vurma göstereceğim. Şurada iki blok toprağın üstünde durdum. Arda'nın tam böyle çıktı atlarken blokları kırdım, Arda aşağıya düştü.
Ben de ona vurdun zannettim.
Yok, ona da vurdum. Onu ikinci kez yaptım. Yani.
<chuckles>
Ay çok iyi. Abi canı az olduğu halde hala gelmiş hareketler yapıyor ya. Tamam daha fazla vurma bak. Güzel X P'miz var, kaybediyoruz. Yavuz gerçekten bak troll hoş değil. Troll yapmaya devam eder.
Ya ben yana doğru yol yapacağım, üstüne çıkacağım çatının.
E çocuk haklı.
Arda bana vuruyor.
E haklı.
Bu yaptığın ayıp senin.
Ya bir dur ki bitireyim şurayı ya.
Bakın hareket yapacağım. Bakın ölebilirim ama yapacağım.
Evet.
Ya of. Ben niye yapamıyorum?
Ben sana ben sana X P'ni harcama diyorum ya, inadıma yapıyorsun. Bir istatistiklerine girip bakabilir misin? Kaç kere ölmüşsün Yavuz?
E, E S C'den nereden bakıyorum?
İstatistikler yazıyor direkt orada.
Heh. Alınan hasar üç yüz elli beş nokta elli.
Onu ben öyle yapmışım.
Dur. Ölümü bulamıyorum ya.
Bak istatistikler aşağıya in.
Ölüm sayısı.
Ölüm sayısı bak ben sıfır.
Benim sekiz.
Yok benim sıfır olması mümkün değil ya, bir dakika. Sıfır diyor, ben ölmedim mi?
Yo ölmedin.
Ha doğru, sen beni öldüremedin, o kadar yeteneklisin ki.
Arda çok güzel bir çarpı koymuşsun.
<laughs>
Ya ama biz çatıyı güzel yapamadık, ne yapsın? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir tane <laughs> ilginç bir şey yaptık. Çi- ahır, ambar, neyse artık. Hangisindense onu yaptık. Bir sonraki bölümlerde biraz daha güzel yaparız ama ben şu an çok yoruldum.
İçini de göster, içini iyice göster.
Efendim?
İçini de iyice göster.
İçi, içinde böyle Enderman sesleri, zombi sesleri falan var ama çiftliğimiz bu şekilde oldu.
Burada domuzluk yeri var.
Yapma.
Sen bak. Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Çıkamıyorum.
Kapıyı açsana.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yavuz ve Arda diyeceğiniz bir şey var mı?
Abone olsunlar.
Like atsınlar.
Ve lütfen artık köpeklerim ve lütfen artık köpeklerimize isim verin arkadaşlar.
Yorum atmasınlar.
Bir önceki videoya isim yazmamışsınız.
<chuckles>
Evet ama şuna
Dursana arkada. <chuckles>
Aynen.
O, A- Asuman'a vurdum da ben. Ondan köpeğim saldırıyor ona.
Evet, video bitmeden önce bir şey denemek istiyorum ama inşallah yaparım. Evet, burayı sonra kim kıracak bilmiyorum ama büyük ihtimalle ben kırmak istemiyorum. Ya şu suyu şey yapın. Suyu kesin.
Dur ya, yukarı çıkacağım yukarı. Oradan ben de yanında duracağım. Vurmayacağım sana söz. Ben de şey deneyeceğim. M L G.
<laughs> Emelci.
Ya kaç blok koydun, çık çık bitmiyor.
Bir stack koydum işte. Ve yaptım. Oo, çok güzel yaptım.
<laughs> Aşağı düştüm o kadar.
Evet, orayı.
Tamam, sen burayı yap. Sen burayı yap. Ben senin yaptığın halini keser koyarım. Dur, seni izliyorum.
Dur.
Şuradan atla. Evet arkadaşlar, izliyoruz.
Oh, yaptım.
Evet, yaptın, helal olsun. Suyla emelci o kadar zor değil de işte tekneyle, merdivenle onlar daha zor.
Evet. Ben suyu atıp ya suyu atıp yaptım ama havada yakaladım.
Evet, şimdi bu çirkin şeyin e, tamiri var. Onu da bir sonraki bölümde hallederiz artık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.